Efendim Şanlıurfa'dayız. Lezzet duraklarımızdan bir tanesi olan Paflar Ciğer'deyiz. Bugün Paflar Ciğer'de sizlerle yine müthiş ürünler yapacağız. Ve Şanlıurfa'ya has Urfa kıyması, zırh kıyması diyoruz ya. Urfa kıymasının özelliği bu. Hiçbir baharat olmaz. Bunu baharatlarsak, bunu biberle karıştırırsak haşhaş kebabı olur.
Haşhaş kebabı.
Patlıcanla patlıcan kebabı olur. Patlıcan kebabımız hazır, domatesli kebabımız hazır ve Şanlıurfa'mıza has yöresel yemeklerimizi aşağıda pişirdik. Yukarıya da Mustafa abiyle geldik. Bunları burada sunumunu yapıp dürüm yapacağız. Şöyle domatesli kebabımız hazır, patlıcanlı kebabımız hazır. Urfa, Şanlıurfa'ya has özel zırh kıymamız hazır ve Paflar ciğerimizin ciğeri hazır.
Ciğerimiz.
Şöyle patlıcan kebabımızın dürümü de hazır. Afiyet olsun. Efendim Kültür Yolu Festivali sosyal medya hesaplarımızdan bizleri beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Herkese Şanlıurfa'dan kucak dolu sevgiler yolluyoruz. Hoşça kalın efendim.